bin iki yüz kırk üçte Moğollarla yapılan Köse Dağı Savaşı'nda yenilgiyi gören Sultan ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev ağladı. Yenilgi sonrası Moğollar Anadolu'yu hakimiyeti altına aldı. Çifte Minare taç kapısındaki kitabeye göre İlhanlı Veziri Şemseddin Muhammed Cüveyni tarafından bin iki yüz yetmiş bir tarihinde iki katlı, açık avlulu, dört eyvanlı olarak yaptırılmıştır. İlhanlılar Çifte Minareyi Anadolu Selçuklu eseri olan Şifaiye Medresesi'nin yanına yapmaları manidardır. Minarelerinde enfes çini mozaik süslemeleri vardır. Anadolu'nun en yüksek taç kapısına sahip görkemli ön cephesidir. Taç kapı üzerinde yükselen iki minare ise adeta Sivas'ın sembolü olmuştur. Anadolu'da yapılmış en abidevi medreselerden biri olup Darül Hadis adıyla da bilinir. Medrese bin sekiz yüz seksen ikide onarılmış, bir süre hastane olarak hizmet vermiştir. Daha sonra okul olarak kullanılmışsa da bin dokuz yüz otuz altıda binanın bir kısmı yıkılmış, günümüzde minarelerin olduğu cephe kalmıştır. Yapı ayrıca iki bin iki ve iki bin sekiz yıllarında onarım görmüştür.